Evet.
Türkiye'nin öncelikli sorunlarında ekonomi uzak ara önde gidiyor. Siz ekonomi iyi dediğiniz zaman ekonomi iyi olmuyor. Yani vatandaşın cebi eğer sorunluysa, vatandaşın kesesi sorunluysa, kasası sorunluysa dolayısıyla vatandaş açısından ekonomi bir sorun demektir. Adalet meselesi ekonomiyle çok doğrudan ilgili. Şöyle bir rakam vereyim. Şu anda Türkiye'de 28 milyon icra dosyası var. Her dosyanın bir icralık olanı bir de icraya vereni olduğuna göre 56 milyon eder bu.
Evet.
Bunun içerisinde çok ortaklı, tüzel kişilik anlamda şirketleri de kattığınız zaman 115 milyon kişi icrada taraf demek. Şimdi böyle bir ekonomik düzen içerisinde insanlar, imkanı olan insanlar yatırım yapmayacağı gibi uluslararası yatırımcı da Türkiye'ye gelmez. Neden gelmez? İşte parasını garantide görmez. Herhangi bir muazzalı durumla karşılaştığında, bir problemle muhatap olduğunda adalet sisteminin iyi işlemediğini düşünerek Türkiye'ye sermaye girişi olmaz. Şu anda ciddi bir sermaye kaçışı da zaten görülüyor. Sonra ekonominin istikrarsız oluşu, dolardaki büyük dalgalanma da bunda etkili oluyor. İktidar bu hatayı doğal olarak, yani bu geldiğimiz noktayı çok ciddi şekilde görüyor. Türkiye'de Adalet ve Kalkınma Partisi adalet ismini önceleyen bir isme sahip olmakla birlikte ciddi bir adalet sorunsalı yaşanıyor ülkede. Adalet, ekonomi, buna bağlı olarak diğer sosyal problemler de bunları tamamlıyor. Mesela bir tane hemen örnek vereyim. 21 yıl önce Türkiye'de evlenen çiftlerin evlenme yaş ortalaması 23,5 iken şu anda evlenme yaş ortalaması 29,5'a çıkmış durumda. Yani insanlar evliliklerini öteliyorlar, evliliklerini erteliyorlar. Düşünsenize. Boşanma oranlarına baktığınız zaman orada yine çok yüksek oranda bir boşanma oranı görüyorsunuz. Yine bir başka rakam paylaşayım. Mesela Türkiye'de son 5 yıl içerisindeki intihar vakalarını adliyede doğal olarak inceliyorlar. Her vakanın sonucunda bir savcılık dosya açıyor. Onların intiharlarında ekonominin öncelikli bir konu olduğu görülüyor. Bütün bunlar üst üste konduğunda Türkiye'de bir ekonomik sorunsal var. Ona bağlı olarak sosyal problemler zinciri var. Biz daha önce Türkiye'de bir din araştırması yaptık. Toplumda çok ciddi bir şekilde bir sekülerleşme, hatta onun ötesinde işte deizme falan kayma görülüyor genel anlamda.